Herkese iyi akşamlar. 10 Ekim Salı Adana yarışları için yine bu karşınızdayız. Güzel bir bülten var yarın. 10 koşulu bir gün. Bayağı kalabalık da bir bülten. Uzun süredir altılı para da vermiyor. Hep favoriler geliyor. İnşallah yarın güzel sürprizler söyleyeceğiz. Onlar da kazanırlarsa sizin de faydamız olmuş olur. Şimdi geldik birinci koşuya. Bu arada arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayalım. Çok az kaldı 1000 olmamıza. 995 kişideyiz. İnşallah 1000 olursak da biz de mutlu olacağız. Zaten bir şey beklentimiz yok. Gelirse de söylediklerimiz size faydamız olur. Şimdi birinci koşudan başlıyoruz. Handikap 14 dişi bir yarış. 1900 mesafeli bir yarış. Burada 48 handikaptan 38 handikapa kadar birçok safkan var. Hepsi çok başarılı safkanlarda değil. Yarış kazanma karakterleri de zayıf. Bir sürpriz olma ihtimali de yüksek bir yarış. Ben önceliği burada bir numaralı Anadolu Sevdası'na vereceğim. Bu safkan kumda yaptığı yarışların arkasından bugün çim piste geldi. Safkan'ın yarın etkili koşmasını bekliyorum. 2 numaralı Nwakaeme yarışı önde süratlendirecektir. Büyük ihtimalle koşunun liderliğini de alacaktır. Onunla bir şansı var. Queen Kıymet bir maiden yarış kazanmıştı zaten bu mesafede. İyi bir sprinter bir at. Onun da şansı olacağını düşünüyorum. Yine Anadolu Şekeri orijinli koşmuyor. Power Escort Nihal'im orijinli bir safkan. Yarın bir sürprize imza atabilir. Yine 6 numaralı Potnia Teron ve 3 numaralı Amelia da burada etkili olabilir. Burası zor bir yarış. Ben 6 atla geçiyorum. Önceliğim 1, daha sonra 2, 5, 6, 4 ve 3 şeklinde. Geldik ikinci koşuya. İkinci koşu maiden bir yarış. Maiden bir yarış ve gerçekten de zor bir yarış. Hiçbir safkanın da ne yaptığını bilmiyoruz. Yani kötü yarışlar koşuyorlar. İkincilik, üçüncülük alabiliyorlar ama hep böyle hani gösterişli bir yarışta izleyemedik. Son yarışında Adana'da koşmuştu 12 numaralı Van Gölü Güzeli. Güzel de bir üçüncülük yapmıştı. Safkan formunu devam ettiriyor. Yarın etkili olabilir. Yine 11 numaralı Topaçtay orijininin hakkını koşarsa bu grubu geçmesini bekliyorum. İstanbul'dan geliyor Safkan. Zaten 8. ve sonuncu olmuştu yarışlarında ama bekleme yapan bir Safkan. Yarın Nizamettin Demir de biniyor. İyi de bir kulvar avantajı var. İkinci kulvardan çıkacak. Erken önlere gelebilir. Yine 4 numaralı Gobak Hatun ve 6 numaralı Keferküp Hanım'ı da değerlendirilebilir. Keferküp Hanım'ın son yarışı çok iyiydi. İkinci olduğu yarışı çok beğenmiştim ben. O yarışta neydi Safkan'ın adı şimdi aklıma gelmiyor. Müslüm Çelik biniyordu. Ona biniyordu. Yani o yarışta koşmuştu. İyi de bir ikincilik yapmıştı. Dediğim gibi burada 4 safkan önereceğim. 12 birinci atımız. Daha sonra 11, 4 ve 6 şeklinde. Geldik handikap 16 koşuya, 1900 mesafeli bir yarış. Burada da arkadaşlar ben iki safkana değerlendireceğim. Diğerlerine fazla şans vermedim. Bunlardan birisi Mir Kartalı. Erhan Çankaya ile 3'te 1 yapmıştı. Safkanın formu yerinde. Halen devam ediyor. Ben son yarışlarına inanmadığım 5 numaralı Kuzey Sanayi'de rakip olarak vereceğim. Hani yarın birçok yarışsever Mir Kartalı'na gidecektir. Hani sığınmak amaçlı. Büyük ihtimalle de yüksek bir yüzdeye koşacaktır. Çünkü Safkan'ın sonu 3 yarışı 3-1-2 ve bu sahayı da seviyor. Ama ben iki safkan önereceğim buraya. Kuzey Sena'dan yarın çok güzel bir yarış bekliyorum ben. 4 birinci atımız, 5 sürprizimiz. Geldik dördüncü koşuya, 1200 mesafeli bir yarış. Kısa vade 6 bir mücadele. Ben burada en son Adana yarışında meydandan çıkan Murat Serdar Çelik idaresinde Lord of Tennis'in çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Lionheart, Beren Sultan orijinli bu safkanın yani bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Daha pişkin rakipleri olarak görebilirsiniz. Optimus Prime'ın Bursa'da koştuğu A3 yarışları vardı ama hani A3 yarışa da benzemiyordu. Yani çok da şey atlarla koşmadı. Yarış derecelerine bakıyorum. Eşkallere bakıyorum. Bana yani Lord of Tennis kazanacakmış gibi geliyor arkadaşlar. Yani ben bunu söyleyeyim. Ben günün ilk bankosu olarak Lord of Tennis'i vereceğim. Yani bu safkanın bu koşuyu da kazanıp daha iyi yerlere artık yöneleceğini söyleyebilirim. God of War, oğlum Serhat ve Optimus Prime'ı da çok düşünmedim. 5 numara Lord of Tennis tek diyoruz arkadaşlar. Geldik maiden koşuya. 1300 mesafeli bir yarış. Burada da son koştuğu yarışında kum pistte ikinci olan bir safkan var. Bu safkanda Öz Sultan. Yarın Sercan Yılmaz'la beraber bu koşuyu kazanmasını bekliyorum ben. Hani zor bir yarış. Aslında baktığımız zaman birkaç safkan daha önermek geliyor içimden. Ama hani bu sefer de altılıyı bu sefer çok yükseğe götürüyoruz. Ama şöyle diyelim, hani alternatif banko 10 numaralı Öz Sultan diyelim. Daha sonra 2 numaralı Canım Sueda ve 4 numaralı Deniz Kuşu'nu da eklersek burası için yeterli olacak diye düşünüyorum ben. Öz Sultan alternatif banko 10 numara. Daha sonra 3 ve 4 arkadaşlar. Pardon. Pardon, pardon. 10 numara Öz Sultan alternatif banko, daha sonra 4 ve 2 arkadaşlar. Geldik 6. koşuya. 6. koşu 1300 mesafeli şartlı 3 bir mücadele. Ben bu koşuda son yarışını biraz önü kapanmıştı. Biraz da sert bir gruptu. Buradaki rakiplerine nazaran. O yarışta da bence çok iyi koştu. Üçüncü olmuştu. 6 numaralı Trakus. Yarın büyük ihtimalle mücadeleyi önlerde takip edecektir. Önlerde takip ettiği mücadelede de sonlarda Yani diğer safkanlara şans tanıyacağını düşünmüyorum. Ve net bankom arkadaşlar. Trakus yarın kazanmasını beklediğim safkan, net banko olarak önereceğim. Çünkü hani son Ankara yarışındaki üçüncülüğü çok etkiliydi. At tırnaklarının ucunda. Bugün son yarışlarında zaten Adana'da koşmuştu. Can Alıcı, Ser Şövalye, Altın Mahir gibi safkanlar. O koştukları yarışlar da 1300'dü bu safkanların. 1.29 içerisinde koştular. O gün daha ağır bir sahada bile Trakus 1.28 içinde koştu üçüncülüğünde. Baktığımız zaman hem derece olarak da daha iyi çıkıyor. Meydandan daha önce ayrıldı. Yani safkan bende bir adım önde ya. 6. koşuda 6 numaralı Trakus'u banko olarak önerdik arkadaşlar. Geldik 7. koşuya. 7. koşu 1800 mesafeli bir yarış. Burada da handikap 16 bir yarış, yamak bir yarış arkadaşlar. Ben önceliği 9 numaralı Ben Bul Ben'e vereceğim. Bu safkan son dördüncülüğünde Amadis'le koşmuştu. Amadis yarışın üçüncüsü, Ben Bul'den dördüncüsüydü. 57 kiloyla koşmuştu o gün. Bugün çok uygun bir siklete sahip. Hani kırda bir safkan. Geçen işte o dördüncülüğünde gerçekten yarışta nasıl diyeyim, bir de orada Glevne ile çarpıştı. Orada da bir darbe aldı. Aksiyonu bozuldu. Safkan yarışın her yerinde rahattı. Tabi zor bir grup ama kilo avantajı da var. Ben önceliği Ben Bulden'e vereceğim. Daha sonra 2 numaralı Umut Bey, tabi bildiğimiz bir safkan. Devamlı tabela içerisinde. Bir türlü kazanmayı beceremiyor ama. 4 numaralı Zamburi benim 3. sıradan şans vereceğim safkan. Yani 4, 5, 6 at da söyleyebilirim ama ben 3 atla bırakacağım. 9 numaralı Ben Bulden ilk atım. Daha sonra 2 ve 4 diyeceğim arkadaşlar. Geldik 8. koşuya. Kısa vade 8, 1300 mesafeli bir yarış. Gene bir sürat yarışı. Burada hep tanıdığımız safkanlar bir arada. Ben burada da önceliği Akın Sözen'le Serveryon'a vereceğim. Son iki yarışını kayla almıyorum. Daha önceki koştuğu iki yarışında da buradaki rakiplerini geçti. Black Line'ı, Extensity'yi, Ardaş'a. Yarın da Adana pisti, özellikle Adana pistinde bu safkan çok daha farklı koşuyor. Kısa vade 8 bu yarışta ben önceliği 6 numaralı Serveryon'a vereceğim. Daha sonra 3 numaralı Black Line yine Serveryon'la koştuğu yarışlarında devamlı Serveryon'la mücadeleye giriyorlar. Bugün o da etkili olacaktır. 1 numaralı Ardaşah ve Hartmet'te daha sonra düşünülecek safkanlar. Tabi Gökhan Kocakaya da Adana'da Express Station'da değerlendirilebilir. Hani ben 5 at söylüyorum ama siz tabii ki 5 at yazmayabilirsiniz. Hangisini daha uygun görüyorsanız onu yazın ama benim önceliğim 6 numaralı Serveryon. Sıralama verecek olursak 6, 3, 1, 5 ve 4 şeklinde.
Geldik 9. koşuya. 9. koşu 1400 mesafeli şartlı 5 bir mücadele. Adana pistinde koşulacak bu yarışta ben bir banko daha vereceğim arkadaşlar. 3. bankomuz olacak o. Bu da 7 numaralı Tumbul Çiçeği. Bu safkan Adana'da farklı koşuyor arkadaşlar. Yani Mehmet Akyavuz da safkanı çok iyi tanıyor. Zaten 24 yarışta 4 kez de kazanmış. Yarın handikapı da en yüksek safkan sanırım yarıştaki. Dişi bir safkan, bir Kazber temsilcisi. Yarın ben bu rakiplerini eğer startta çok fazla kalmaz ise, hani bazen bu safkan bir boy iki boy startta kalıyor. Önemli değil. Ama bu safkan bir 50 metre 100 metre kalmazsa bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum ki yarış sürate binecek. Bu da Güven Ağa olsun, Pekalp olsun, hani Aşkartay, ne bileyim yani birçok safkan öne gidecekler ve birbirlerini yiyecekler. Kapaklı canlı öne gidiyor. Burada bir sprinter atmamız lazım. Ali Bey o gün çimde kazanmıştı. Baydos'un oğlu da son katıldığı yarış açık yarıştı ama ben bugün için, bugünün şartlarına uygun olarak yarışta hem 7 yaşlı olan 9. koşudaki 7 yaşlı olan Tumbul Çiçeği'ni ben banko olarak önereceğim arkadaşlar size. Geldik son koşuya. Son koşu maiden bir yarış. 1300 mesafeli bir yarış. Altın Nigar İstanbul'dan geliyor. Koştuğu yarışını birçoğumuz hatırlıyordur. Safkan süratli giden yarışta geldi. Zaten ayırmıştı önündeki Safkan. O da geldi birden. Koşuda ikinci oldu. Birinci sıradan önereceğim tabi Altın Nigar'ı. Kalite bir safkan. Bir de o da Kurtellerin Günsen Soyupak da biliyorsunuz Kurtellerle aynı zaten. Değişen bir şey yok. Onların ahırından. Ben burada dikkatinizi çekmek istediğim bir safkan var. O da 12 numaralı Yerdere. Yerdere son startında safkan saptı. Saptıktan sonra da yarışı bıraktı. Yani ikinci kulvardan çıkıyor. Bariyer dibine yapışacaktır büyük ihtimalle. Bir sapma olacağını zannetmiyorum. Ve Kaysber temsilcisi. Bu safkanın eşkal olarak da çok iyi durumda. Yani yarın günün bombasını patlatırsa kimse demesin. Ben dedim. Ben diyorum ama başkası der mi onu bilemem. Yine son Edessa. O da son Mart Ülfet Hatun. Yani o da süratli bir safkan. Ayağına çabuk. Gelip birden koşunun liderliğini alıp yarış süratlendirip bir yerlere varmak isteyecektir. Yine grubun pişkin tayı çok fazla yarış koştu. 3 numaralı Aşk Rüzgarı da burada değerlendirilebilecek diğer bir safkan. Ki safkanın koştuğu yarışlarında dereceler ortalama ama tabela içinde olduğu yarış sayısı az. Ben burada bir sıralama verecek olursam 2, 12, 10 ve 3 şeklinde olacak.
Tekrar arkadaşlar baştan numaraları söylemek istiyorum. Birçok arkadaşımız çünkü yarışta numaraları söylemediğimiz için bize kızıyorlar. Haklılar da. Birinci koşu 1, 5, 2, 6, 4 ve 3 dedik. İkinci koşuya geldiğimizde arkadaşlar maiden yarışta 12 numaralı Van Gölü ilk at olarak önerdik. Daha sonra 4, 11 ve 6 dedik. Handikap 16 mücadelede 3. koşuda 4 ve 5 dedik. 4. koşuda 5 numaralı Lord of Tennis'i bank olarak önerdik. 5. koşuya geldiğimizde 10, 4, 2 önerdik. Bir de başka bir safkan daha söylemiş miydik? Bakayım. Tamam, bu 3 safkan önerdik buraya da. Geldik 6. koşuya. 6. koşuda Trakus'u bank olarak önerdik arkadaşlar. 6 numaralı. Yine 7. koşuda önceliği 9 numaralı Ben Bul Ben'e verdik. Daha sonra 2 ve 4. 8. koşuya geldiğimizde 6, 3, 1, 4 ve 5 dedik. 9. koşuya geldiğimizde 7 numaralı Tumbul Çiçeği'ni bank olarak önerdik. Yine günün son koşusunda da 2, 12, 10 ve 3 dedik arkadaşlar. Herkese bol şanslar. İnşallah yarın Adana güzel geçer hepiniz için. İyi akşamlar diliyorum.